Sınıfta bekleyin beni, tamam mı? Gökhan. Nazan Hanım mücevherlerim çalındı diye polise haber vermiş. Eylül'ün üvey babasını tutuklamışlar. Bu Defne'nin sana verdiği parayla bir alakası yok değil mi?
Ben Defne'den para almadım ki. Bana annesinin mücevherlerini verdi.
Nasıl ya? Annesinin haberi var mı?
Ya, bilmiyorum. Yani öyle dedi ama... Allah kahretsin lan. Defne onları benim için çaldı.
İnşallah yapmamıştır Gökhan.
Of lan of! Ya bu kız niye böyle bir şey yaptı?
Gökhan dur, nereye gidiyorsun?
Defne!
Duydun mu yoksa?
Evet duydum. Ya sen neden yaptın bunu? Defne, ben sana git annenin mücevherlerini çalma dedim.
Ya senin çok ihtiyacın vardı ama.
Defne sen kafayı mı yedin? Nasıl annenden habersiz alırsın mücevherlerini?
Ya yerine koyana kadar fark etmez diye düşündüm. Sonra o adam çaldı sandı. Ya ben de korktum, söyleyemedim.
Söyleyeceğiz. Bak tamam. O herif pisliğin teki olabilir. Ama söylememiz lazım, anladın mı? Ben gidip annenle konuşacağım.
Hayır, ya sakın, annem çok kızar. Ya seni bir daha benimle görüştürmez, hatta beni okuldan alır. Ya ben senin için kendimi tehlikeye attım. Sen de söyleme lütfen.